Ni guduma? Ni doppama? Sen oraya sıkıştın mı sen? Yok, sen orayı geçiş olarak kullanıyorsun. Aferin kuzuma. Korkma tombişim, korkma. Daha şimdiden tıslıyor bana. Yani duvarda böyle bir delikten geçiş yapıyor. Normalde burada yaşıyor tombalak. Böyle bahçede yaşıyor. Sonra bizim bu tarafa geçiş yapıyor böyle. Bu tarafa geçiş yapıyor. Burada Topik. Eşek dupatı yelim bintini yelim yelim. Topik pandam benim. Aferin kudum, aferin. Hadi dışarı gel, seveyim ben seni. Hadi dışarı gel Topik'im benim. Hadi gel, hadi gel, hadi gel hadi. Gelmeyecek, içeri girdi geri. Tombişim. Duvara sıkışmış böyle. Oradan buraya geçiyor, buradan oraya geçiyor tombiş. Yelim ben seni, yelim, yelim, yelim. Yelim ben seni. Hadi gel bu tarafa gel, hadi bu tarafa gel. Yelim ben seni. Tombişim benim. Minik smokinim benim.